Herkese merhabalar. Direkt konuya gireceğim. Bildiğiniz gibi geçen günlerde hocam yani adamlar gidiyor. Ne kupa kasıyor. İşte böyle kupa olarak birinci oturuyor. Sonra kendisi en iyi zannediyor. Hayır, burada kesinlikle ilk tarafı hakkında da e, savunmayacağım. Yani kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Neyse hocam, şimdi bildiğiniz gibi Adonis işte yüz yetmiş beş K yaptı. Sonra işte Hyra falan filan onu biraz toksidi. Hyra onu biraz toksidi. Sonra neymiş işte Hyra gitti Adonis yazdı böyle bir tane şey tahtaya. Sonra üstünü çizdi, kuru kafa dedi falan filan falan filan. Yani bunlar cidden boş hikaye bu arada. Bakın şimdi ben olayı olabildiği kadar tamam mantıklı götürmeye çalışacağım kendi fikirlerim doğrultusunda. Şimdi bakın öncelikle şöyle böyle şu tarz şeyleri ben çok rastlıyorum. Neymiş işte Adonis yokken Hyra vardı falan filan, ben yokken babaannem vardı falan. Abi bak böyle bir hikaye yok, tamam mı? Bak en basitinden şöyle örnek vereyim mesela sen <laughs> tamam mı? Ardışından bu oyuna birkaç sene önceden başladın ama ardışın senden daha kötü olmak diye bir şart yok. Bunu baştan diyelim, tamam mı? Neymiş işte o, o yoktu falan filan. Abi böyle bir şey imkansız ya, tamam mı? Mesela bak ben de Clash Royale oynuyorum, tamam mı? Bak iki bin on sekizde hatta iki bin on altı diyeyim. iki bin on altı Mart'ta falan çıkmıştı oyun. Ben iki bin on altıda falan oynuyordum ama benden sonraki oyuncular e-sporcu oldu. Niye? Ben niye olmadım? Hocam çünkü bununla alakası yok. Bazıları e, böyle oyun şeyini iyi anlar. Bazıları daha yavaş anlar. Yani bu kişiden kişiye değişir. Yani demek istediğim şu ki mesela birisi bir oyunu bir ayda iyi oynamaya başlarsa diğeri altı ay oynamaya başlar, tamam mı? Öyle söyleyeyim ben. İkinci olarak hayır, oyunda ben bunu ee, bak bahsetmiştim, tamam mı? Hala da tekrardan derim. Oyunda iyi en iyi oyuncu kavramı diye bir şey yok abi, tamam mı? En yüksek kupalı oyuncu olabilir ama en iyi oyuncu diye bir kavram yok. Peki neden yok? Abi oyunda toplamda seksen sekiz tane karakter var. Hadi geçici karakterde bazı da saydık seksen dokuz, tabii onu saymadım, o o gitsin de. Bak seksen sekiz karakterden, tamam mı? En iyi oyuncu diye bir şey çıkaramazsın abi. Herkesin oynadığı karakter farklıdır. Mesela hocam Izana B'yi bence çok güzel oynuyor. Niye? Abi zaten güzel oynamaz. altmış K yapmaz. Tabii takım arkadaşı falan filan onlar da var. Ama hani bu adam sırf B'yi altmış K yaptı. Evet, belki B'nin en iyisi ama onun en iyisi olamaz. Mesela Hyra da B de iyi değildir, tamam mı? Hyra gider şu karakteri oynar. Ben giderim şu karakteri daha iyi oynarım. Tamam mı? O yüzden bu hani en iyi oyuncu kavramı karakterine karaktere göre değişir abi. Yani bunu inkar etmeyin, tamam mı? Bakın benden daha düşük bir oyuncu bile mesela benden Carl'ı iyi oynayabilir. Niye? Abi ben Carl'ı oynamıyorum. Ben yüzüne bile bakmıyorum Carl'ın. Yani bende beş yüz kupada öyle karta takılı kaldı. Ben ustalık gelene beri hiç oynamadım. Hatta önceden de oynamamıştım. Carl'ı ben gram sevmem ama benden daha iyi oynayan, benden daha düşük oyuncular da olabilir. Ve bakın kupa konusuna da geliyorum, tamam mı? Belki beni fazla umursamayacaksın. Yani ben de yetmiş iki K'yım falan filan. Ya sen yetmiş iki K'sın falan ne düşün. Abi işte zaten böyle insanlarla konuşulmaz. Onu ben baştan söyleyeyim. Bakın Brawl Stars'ta kupa sistemi daha çok böyle emeğe bağlı bir şey, tamam mı? Elbet oyunculukta olabilir şey olabilir, tamam mı? Ona ben tabii ki bir şey demiyorum. Ama hani kasmanız için cidden oyunculuk lazım. Ama daha çok emeğe bağlı bir oyun. Mesela sen de iyi oynarsın. Ben de ikimiz aynı derecede iyi oynarız, tamam mı? Belki senden daha kötü oynarsın. Ben senden daha kötü oynarım ama Kupayla kesinlikle oyunculuk ölçüleceği bir oyun değil Brawl Stars. Mesela ilk kişi de aynı derecede oynuyor diyelim, tamam mı? İkisi de eşit derecede ama birisi oyuna daha fazla zaman ayırıyor. Birisi seksen K, birisi yüz K ama sorsan ikisi de aynı. Değil mi? İkisi de aynı oynuyor. Ama sorsan yüz K daha iyi oynar. Niye? Kupası yüksek. Öyle işte öyle bir mantık yok arkadaşlar, bakın. Ben bunu da diyeyim. Bak ikisi arasındaki geçen kavga benim cidden aşırı boş bir kavga. Tabii normalde başka bir video hazırlayacaktım ama yani bu konuda açıkçası birazcık kendi fikirlerimi belirtmek istedim. Ki hani ben fikirlerim açıkçası doğru olduğunu düşünüyorum zaten. Herkes yani her insan fikrinin doğru olduğunu düşünüyor ve bunu inkar etmez ama ben olabildiği kadar size anlatmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen yani evet bak kupa kasma konusunda oyunculuk cidden önemli bir faktör, tamam mı? Ona baştan bileyim. Ama hani ikisi de iyi de oynasa, ikisi de aynı derecede oynasa bu sistem kupaya bağlı bir sistem değil, tamam mı? Yani sen birisine iyiysen bunu iyi nasıl anlayabilirsin? Abi karakterin karakteri versus atarak, tamam mı? Hatta zaten bir ikinci oyuncunun, tamam mı? Bak iki oyuncunun İkisinin de yani bazı eksikleri vardır. Mesela birisi gider Primo'yu daha iyi oynar. <laughs> Birisi gider Kitty oynar. Birisi gider Piper oynar. Birisi Angelo oynar. Birisi işte ne diyeyim Lola'yı daha iyi oynar. Birisi Fang'i daha iyi oynar V S'de. Hani o yüzden hani buna net bir şekilde bir şey değil miyiz? Ben senden daha iyiyim, senden daha iyisin diye herkes iyi oyuncu olabilir. Herkes kötü de oyuncu olabilir, tamam mı? Yani bir şey de hala gitti yirmi dört saatte yüz K oldu. Abi işte bak belki istese, tamam mı? Onun seviyelerindekiler de yapabilir, tamam mı? Başlar diyeyim. Ama hani oyuna o kadar zaman ayırmıyorlar. Nasıl siz nasıl altmış K olduğunu zannediyorsunuz insan, tamam mı? Adam tamam iyi ama abi yedi yirmi dört oyunda adam. Yani böyle zaten olamaz, altmış K kasamaz. Zaten beş beş altı altı kazanıyorsun. Kaybedince eksi elli zaten hani kitleniyor. Bir de hani bu olaylar arasında illa kuru kafayı disi yapan var. Zaten o kuru kafayı koymasanız abi illa hani bir yerinize bir şey oluyor değil mi? Bir yeriniz şişiyor abi. <laughs> Yeter artık bu kuru kafa editlerinden ya. Abi vallahi bir şey derdim de işte günah e, ben demek istemiyorum. O yüzden umarım bana hak verirsiniz. Yani en iyi oyuncu kavramı karakterine karakteri değişir. Hayır, yani sizin daha fazla kupanız var diye birisinden daha iyi olamazsınız. Sadece oyuna verdiğiniz zamanın daha fazla etkisi var kupada. Tabii ki de bak iyi oyunculuk oyun için zaten belli olur. Ona ben hiçbir şey demem. Ama yani kupanın, tamam mı? Toplam kupanın böyle hani yüzde ellisinden fazlası emek geçiriyor abi. Hani ne derseniz deyin abi. İşte bak tekrardan söyleyeyim bunu da. Tekrar önceden söylemiştim videonun başlarında da. İşte neymiş? İşte ben yokken babaannem vardı <laughs> falan filan falan filan. Abi böyle bir olay yok, tamam mı? Bakın ben tekrardan söylüyorum, bak tekrardan söylüyorum. Sırf birisi daha önceden başladı diye o kişi sonradan başlayan daha iyi olmak zorunda diye bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Birisi oyunu hızlı anlar, birisi yavaş anlar. Bazıları oyunu böyle yedi yirmi dört oynar, bazısı arada bir oynar. O yüzden hani Brawl Stars'ta böyle iyi oyuncu kavramı kupaya göre abi asla belirlenmemeli bence. Bakın azıcık düşseniz bana hak verirsiniz. O yüzden ben bu ikisi arasındaki kavgayı aşırı boş buluyorum ve Ne diyeceklerim bu kadar yani. Ne diyeyim. Evet, belki ikisi de iyi oyuncu olabilir ama tabii ki de hangisinin daha iyi olduğunu hiçbir zaman kestiremeyiz. Çünkü burası hassas öyle bir oyun. Kupayla belirlenemez abi. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve hayır, ikisine karşı düşman değilim. İkisine karşı dost da değilim. Tamam mı? Onu baştan diyeyim. Sadece kendi fikirlerimi belirtmek istedim. Bakın, tekrar tekrar söylemek istiyorum bunu. İkisi de iyi oyuncular ama birisinin birisinin daha iyi olduğunu hani çok faktörü var abi, tamam mı? Tabi bu tek seferlik bir V S'de de olamaz. Çünkü niye, bak Valorant'tan da örnek vereyim. Başka oyunlardan örnek vereyim. Mesela hatta bak Clash Royale'den örnek vereyim. Mesela Valorant'ta şöyle bir şey var abi, tamam mı? Mesela bazen sekiz dört başlıyorsun, bazen dokuz üç falan filan, tamam mı? İlk yarı bitiyor. Ondan sonra çevrilen maç olabiliyor, tamam mı? O yüzden ilk alan her zaman daha iyi olmuyor. Mesela Clash Royale'de aynı şekilde. Mesela düello modu var orada. İlk eli aldın diye abi daha iyi, o iyi olmuyorsun orada. Veya böyle iyi oyuncu kavramı orada da, yani Clash Royale'de de desteden desteye göre değişen bir şey. Mesela Muhammed Like Clash Royale'de en iyisi derler. Evet, en iyisi. Ama abi Taz'a gelince de tabii ki Dominic daha iyi oluyor. Veya böyle hızlı deste gelince işte ne bileyim eski Morten falan, tabii şu an siz bilmezsiniz ama öyle insanlar var tabii. O yüzden hani abi birisi şu daha iyi, şu daha iyi falan filan. Ben yokken babaannem vardı falan. İşte o yokken bu vardı, onun kupası daha iyi. O yüzden bu daha iyi falan filan. Öyle bir düşünceye kapılmayın asla. Ve abi lütfen kimse de birbirini böyle toksik demez, tamam mı? Yani lütfen abi şu oyunda artık şöyle güzel bir çevrem oluşsun, tamam mı? Böyle toksik ortam hiç olmaz, tamam mı? Böyle huzurlu bir ortam istiyoruz cidden ya. Hani görüyorum abi işte birisi maç kazanıyor, dislike yapıştırıyor. Hani buna karşı bak ben de bazı sinirliyim. Ben de dislike yapıştırıyorum. Niye? Tilt oluyorsun abi. Lütfen artık böyle bir ortam yapmayalım. Böyle topluluğu falan bölmeye çalışmayalım. Yani ne var abi böyle işte Adonis fanları hala fanlara düşman oluyor. Şunun fanları şunun fanları düşman oluyor. Abi bence böyle bir şey bence olmaması lazım. Yani kendi düşüncem içerisinden söylüyorum ben. Yani fikirlerim bunlar da. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yani sadece fikirlerimi belirttiğim bir video oldu. Yani <laughs> diyeceklerim bunlar dediğim gibi. Sonraki videoda görüşürüz. Ve üç bin kupa videosunu da atacaktım bu arada ama YouTube'da fazla açılmıyor maalesef. Bu video nasıl yükleniyor bilmiyorum ama e, e, bu videoyu yüklemenin bir yolunu bulmaya çalışacağım. Bu kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu kadar. Bay bay.